Bir sevimli animasyonlar videosuna daha hoş geldiniz. Hacivat ve Karagöz'ün fısıltısından bugün bir balıkçı serüveni izleyeceğimizi anlayabilirsiniz. Kayseri merkezden Erkilet'e geçen bulvarda yolumuza devam ediyoruz. Daha önce bu yol üzerinden geçişimizi kayıtlara almış ve videolarımızda paylaşmıştık. Bu defa ise kaydın açısını tam karşı tepede görünen höyük, tümülüs ya da elle yapılma mantığı bir piramite benzeyen yığınağın daha iyi görülmesini sağlamak için bu açıdan başlatmaya çalıştık. Bir amaç da videoda sadece balık avı değil, maceranın birkaç yönünü tarih, kültür ve doğa gerçekleriyle zenginleştirmek ve biraz daha anlamlı hale getirebilmek. Şu anda öğlen saatlerinin sonuna doğru çıkılan yolda amaç akşam üzeri ve geceye doğru yapılacak balık avı seansını gerçekleştirmektir. Erkilet bağlarının yaslandığı dağın yamaçlarına tırmanıyoruz. Bu arada sol tarafımızda ise Kayseri'nin ve muhteşem Erciyes Dağı'nın manzaraları kalmış oluyor. Onları daha önce de size göstermiştim. Şu anda ise Kapadokya Kralı Archelaus ismindeki kadim bir döneme ait olduğu sanılan ve insan planıyla yapıldığı düşünülen tümülüs ya da piramite benzer yapıyı görmüş olduk. Şimdi ise balık sahasında konuşlanarak avımızı gerçekleştirmek istiyoruz. Çok değerli arkadaşım, bu mükemmel doğa gösterisi altında harika ışık yansımaları içerisinde oturduğu yerden huzurla at çek yaparak, tabii ki sabit oltalarda diğer yandan nasip ararken diğer bir teknik olan at çek usulüyle de günün anlamını oluşturmaya çalışmaktadır. Balık avcısının en önemli avantajı henüz balığı tutmadan önce dahi sahayla, doğayla, huzurla buluşmasıdır. İşte bu buluşmaya ek olarak oturduğu yerden at çek ile balığı yakalayan arkadaşımız şimdi onun
Biraz yor. Biraz acele etme, yor.
sepetimize giriş sürecini yönetmeye çalışırken ben de en iyi bir çekim yapma ve aynı zamanda bu balığı sepetimize kazandırmaya çalışacağım.
Hı hı. Biraz yor abi. Şey getireyim mi? Az bekle. Evet abiciğim. Ezanlar hürmetine.
Oldukça güzel bir aksiyon veren balık, levrek cinsi, uzaylı kardeşimizin bile ilgisini çekmiş.
Gel gel.
O da bize destek ve teşvikte bulundu. Teşekkür ediyoruz.
Amerikan mı bu?
Ve balığı selametle kenara çektik.
Mükemmel bir balık. Evet, çizgili. Deniz mırmırına benziyor. Çıkart bir tane şeyi ağzından çıkaralım hacı.
800 gram ile 1 kilo arasında bir büyüklüğe sahip
Bunu bırak şeyi.
ve dolgun bir vücut yapısı nedeniyle
Oo güzel. Rengi mengi harika bir balık.
et oranı oldukça ideal gözükmektedir.
Maşallah. Şimdi ağzından şeyi çıkaralım.
Bu arada balıkçının diğer etkinliklerinden olan harika doğa yemekleri, pratik ve güzel ocak kokusu içerisinde kozalakların ateşinde pişen Tencere yemeği güne bambaşka bir coşku, anlam ve zevk katmaktadır. Hazırlanan yemek afiyetle yenirken tombiş arkadaşımız da bunu görseliyle onaylamış oldu. Açık doğada özellikle soğan ekmek dahi bambaşka bir lezzet arz ederken Yüce Rabbimizin verdiği nimetlerle hazırlanan güzel gıdalar günün keyfine keyif katmakta ve balıklarımız da sepette yavaş yavaş çoğalmaktadır. Zaman zaman balıkların canlı kalıp kalmadığı, tazeliği ve sepetin kontrolleri yapılır.
Seni afacan seni.
Bu arada Kapadokya demişken Erciyes Dağı'nın tüflerinden oluştuğu bilimsel olarak öne sürülen bu peri bacaları tarzındaki doğa harikaları içeriğinde eski ve kültürel yapıları, kiliseleri barındırmaktadır. İkinci bir tepe oyununda da bunu görebiliriz. Şu anda ise bu güzel doğa ve tarihle suyun buluştuğunu hissediyoruz.
Çek bak.
Evet, gece avımızdan bir
Ve gece
Evet.
alabalık daha.
Bir pense bir de balık alıyoruz.
seansında ise yeni katılımları
<laughs>
Bir dakika abi.
zevkle kabul ediyoruz.
Can hocam.
Çek abi
En son bana
Bu alkış sesleriyle
Tamam.
Bunun yemi neymiş onu merak ettim.
birlikte balığımızın
Ha, çıktı ağzından.
Çıkmadı, çıkmadı.
Bir yaklaştırsana, yem neymiş abi?
ağzındaki yemini içinde iğne kalmaması adına
Sen suya gelirsen çıkmadı. Getir aparattan alalım.
çıkarmaya çalışacağız.
Çek aparattan aldığımız.
Özel aparatıyla dikkatli bir şekilde balığın iğnesinden kurtulmasını sağlıyoruz.
Neymiş abi yem?
Aldı bak. Yemin içinde kaldı.
Tüh, göremedik.
Al iğneyi kurtar.
Bu güzel günün hikayesinde bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Sevimli muhabirimiz yeni seferlerin haberlerini önceden vermeye çalışacağını ifade ediyor. Hepinize teşekkürler.